Merhaba arkadaşlar, bugün ıspanaklı muhallebili kekim var. İlk etapta 2 adet yumurtayı 1 su bardağı şeker ile 1-2 dakika kadar çırptım. Çırptıktan sonra 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yağ ekledim ve 1 su bardağı blenderdan geçirdiğim ıspanağımı ekledim. Daha sonra 2 su bardağına yakın unum vardı. Ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Undan una farklılık gösterebilir. Unumu ekledikten sonra 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekleyip çırpmaya devam ettim. Ben tart kalıbı kullandım. Siz farklı kalıplar da kullanabilirsiniz. Tart kalıbımın altını yağladım ve kekimi içerisine döktüm. Kıvamı gördüğünüz gibi. Kekimi döktükten sonra kalıbımı birkaç kez yere vurdum, altındaki hava kabarcıklarının çıkması için. Daha sonra 180 derecelik fırında 25 dakikaya yakın pişirdim. Daha sonra muhallebim için 2 su bardağı süt, yarım su bardağı şeker ve 1 dolu yemek kaşığı un kullandım. Merhaba arkadaşlar, bugün ıspanaklı muhallebili kekim var. İlk etapta 2 adet yumurtayı 1 su bardağı şeker ile 1-2 dakika kadar çırptım. Çırptıktan sonra 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yağ ekledim ve 1 su bardağı blenderdan geçirdiğim ıspanağımı ekledim. Daha sonra 2 su bardağına yakın unum vardı. Ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Undan una farklılık gösterebilir. Unumu ekledikten sonra 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekleyip çırpmaya devam ettim. Ben tart kalıbı kullandım. Siz farklı kalıplar da kullanabilirsiniz. Tart kalıbımın altını yağladım ve kekimi içerisine döktüm. Kıvamı gördüğünüz gibi. Kekimi döktükten sonra kalıbımı birkaç kez yere vurdum, altındaki hava kabarcıklarının çıkması için. Daha sonra 180 derecelik fırında 25 dakikaya yakın pişirdim. Daha sonra muhallebim için 2 su bardağı süt, yarım su bardağı şeker ve 1 dolu yemek kaşığı un kullandım. Muhallebim kaynadıktan sonra 3 dakika kadar kaynattım. Daha sonra 1 paket krem şanti ekleyip mikser ile çırptım ve soğumaya bıraktım. Kekimi fırından alıp kekimi ılıttım. Ilıttıktan sonra 1 çay bardağı süt ile kekimi ıslattım. Daha sonra muhallebimi döküp çikolata ile ben süsledim. Siz farklı bir şekilde de süsleyebilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif, denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.